Merhaba değerli dostlar. Ne yazana bakmak gerekir bazen, ne de nasıl yazıldığına. Hani söyleyene değil de sen söyletene bak denir ve taşı gediğine koyan cümlelerle Allah'ın gücü, kudreti ve ilmi hatırlatılır ya. Bazen sessizlik Ağrı Dağı gibi heybetli, Erciyes kadar görkemlidir. Bazen konuşmak lafı güzaf, bazense kelimeler dizilir inci gibi saf saf. Hakkında kalem oynatılan o cevher o kadar değerlidir ki yazan da, kalem de, kelam da çok gerisinde kalır o mücevherin. Ve kendi rengini verir yazara da, yazıya da. Bu yüzden şimdiden affınıza sığınıyor değerli dostlar ve bu mücevherin değerini önce kelamın gerçek manasına ve ardından siz değerli dostlara emanet ediyoruz. Bu hafta bir Çağlayan esintisiyle Denizli Ağır Ceza Hakimi merhume Hesna Şener Hanımefendi'yi ödünç kelimelere misafir ettik.
Senirkentli Hesna Hanımefendi'yi bugün rahmet ve minnetle anıyoruz. Onu hatırlamamızın ve hayırla yad etmemizin sebebi, iktidarın devlet eliyle halka zulmettiği, kendinden olmayanları düşman ilan ederek onların ömürlerini esaret zindanlarında, memleket mahkemelerinde, memleket hapishanelerinde geçirten, çektirmedikleri cefa, yaşatmadıkları eza bırakmayanların tek söz sahibi olduğu, yargının da iktidarın önünde diz çöktüğü bir dönemde adaletin namusuna sahip çıkabilecek cesareti göstermesi, bütün tehdit ve tehlikelere rağmen bulunduğu hakimlik makamının hakkını verebilmiş olmasıydı. Bedizzaman o dönemi şöyle tarif ediyordu. Zulüm, başına adalet külahını geçirmiş, hıyanet hamiyet libasını giymiş, cihada bay ismi takılmış, esarete hürriyet namı verilmiş, ezdat yani zıtlar suretlerini mübadele etmişler. İşte böyle bir dönemde başına adalet külahını geçiren dönemin zalimleri, o güne kadar yargıya baskı yaparak Üstad Hazretlerini bir mahkemeden diğerine sürüklemiş, bir cezası bitince başka bir ilde başka bir davadan mahkum ettirmeye çalışmışlardı. 1943 yılında da 5. Şua ve Tesettür Risalesi gerekçe gösterilerek Denizli Ağır Ceza Mahkemesi'nde yeni bir dava açılmıştı.
Davanın tek bir maksadı vardı, idam kararı çıkartmak. Ve bu sonucu almak için de yargıya ve yargıçlara alenen baskı yapılıyordu. Öyle ki Hesna Hanım'ın kendi ifadesiyle Denizli Adliyesi'ne bir ateş topu gibi düşmüştü dava ve birçok hakim sudan sebeplerle kimisi izne ayrılarak, kimisi hastalandığını söyleyerek bu ateş topuna girmemeye çalışıyordu. Yani bir anlamda Bediüzzaman'ın idam edileceğini biliyorlar, kendi vicdanları el vermediği için o karara imza atmak istemiyorlardı. Ama adaletten yana tavır koyup masumlara arka çıkmayı da göze almıyorlardı.
Ve tam bu noktada hemen bir soru soralım değerli dostlar. İnsan neden hakim, savcı veya avukat olur ki? Neden bağımsız yargı bayrağını taşır ve neden hakimlerin cübbesinin düğmesi yoktur? İsterseniz önce merhum Mehmet Akif'ten bunun cevabını ödünç alalım biz de. Akif diyor ki, Halik'in namütenahi adı var, en başı hak, ne büyük şey kul için hakkı tutup kaldırmak. Değerli dostlar, Çağlayan dergisindeki makale de işte bu soruya cevap arıyor. Hazreti Ömer Efendimizin Humus'a vali tayin ettiği Umeyr bin Sa'd diyor ki, ey cemaat, şüphesiz İslam muhkem bir kale ve metin bir kapıdır. İslam'ın kalesi adalet, kapısıysa haktır. Kale yıkılıp kapı kırıldığı zaman bu dinin yurdu harap edilir. Büyük filozof Saint Augustine diyor ki, bir ülkede adalet olmayınca krallar büyük bir soyguncu çetesine dönüşürler. Sevgili dostlar, genç bir kadın hakim 1943 baharında zulmün önünde kaya gibi duruyor ve devlet adamlarının çete olmasının önüne geçiyor, hakkı tutup kaldırmaya çalışıyor. Ne çok hasretiz böyle yürekli hakimlere, değil mi?
Hesna Hanım 40 yaşındaydı Denizli'ye ağır ceza hakim olarak atandığında. İlk başta henüz yeni olduğu için bu davaya verilmemişti. Ama birçok hakim davadan kendi yöntemlerince uzak durmaya çalıştığı için 12. duruşmaya gelindiğinde 3. hakim olarak davaya dahil edildi. İddialara konu olan kitapları daha önceden okumuş, bilirkişi raporlarını defalarca incelemişti. Ona göre dosyada ismi geçen sanıkların özellikle de Said Nursi'nin sipariş üzerine idamları istendiği belliydi ve kendi ifadesiyle masumlardan yana olmak vicdanının borcuydu.
İdam için ellerini ovuşturanların yakından izlediği davanın hakimlerin mesleklerini, geleceklerini, hatta kendilerinin ve yakınlarının hayatlarını etkileyeceği şüphesizdi. Bunca baskı ve korkutmanın ardından idam kararı verilmesi beklenen dava 15 Haziran 1944'te karara bağlandı. Bedizzaman ve 126 talebesi beraat etmişti. Beraat kararı baskılara prim vermeyen cesur hakimler tarafından verilmişti. Senirkentli Hesna Şener hanımefendi de bu hakimlerden biriydi. Bu davanın kazananı hiç şüphesiz Bedizzaman, talebeleri ve Risale-i Nurlardı. Üstad ve talebeleri bir nebze de olsa bu beraat kararıyla nefes almış ve 130 parça Risale-i Nur külliyatının tamamı serbestiyet kazanmıştı. Yani bugünlere gelmesinin yolu açılmıştı.
Değerli dostlar, peki Hesna Hanım kendilerine dayatılan emre boyun eğmediği için ne kazandı, ne kaybetti? Hesna Hanım, Isparta'nın ilk üniversite okuyan kızıydı. Denizli'nin ilk kadın hakimiydi. Bu beraat kararıyla makam, mevki ve bunlarla birlikte gelecek serveti kaybettiği aşikardı. Hesna Hanım emekli olana kadar sadece hakim olarak kaldı. Yüksek yargıya atanmadı, vekil veya bakan yapılmadı ve Denizli dışına da hiç gönderilmedi. Peki Hesna Hanım bu adaletli kararıyla neler kazandı?
Hesna Hanım, zulmün kılıcı haline getirilen mesleğinin şerefini de kurtaran bir kahraman bugün. Dahası Bediüzzaman'ın ben onu manevi evladım olarak kabul ettim. İsmini gavsların, kutupların yanına yazdım ve onlarla beraber dua ediyorum. Mahkeme safhasında erkek hakimler korktu çekildi. Ama Hesna Hanım kendini ortaya koyarak Kur'an davasına taraftar çıktı. Yarın mahşerde Kur'an ona şefaatçi olacak demişti. Ne Bedizzaman hayatta bugün, ne Hesna Hanım, ne de üstadı idam ettirmeye çalışan muktedirler ve onların kapı kulluğunu yapan hakimler, savcılar. Daha ne kadar olmuş ki şunun şurasında, 1944'ten 2021'e anca bir insan ömrü kadar. Kimlerin ne kazanıp ne kaybettiğine ya da hangi kazançların göze almaya değer olduğuna varın siz karar verin.
Merhum Yunus ne diyor değerli dostlarım? Söz ola kese savaşı, söz ola kestire başı, söz ola ağulu aşı, bal ile yağ ede bir söz. Hazreti Yunus böyle diyor.
İşte Çağlayan Dergisi'nin Ocak ayı sayısında yer verdiği Hesna Hanım'ın makalesi, vicdanlı ve cesur yargı mensuplarını mumla aradığımız bugünlerde tam da taşı gediğine koyuyor ve Ödünç Kelimeler yazarı Hesna Şener Hanımefendi gibi yeri ve zamanı geldiğinde oturduğu makamın hakkını verecek, adaletten ve hakikatten ayrılmadan kararlar alabilecek cesur hakim ve savcılara hasret kaldığımızı bir kez daha haykırıyor. Kim bilir, belki de bu Çağlayan esintisi ilham olur ve bugünün mağdur ve mazlumlarının hakkını savunacak, yargının namusunu çiğnetmeyecek yeni Hesna Hanımlar görmeyi Rabbim milletimize de nasip eder. Yeni Çağlayan esintilerinde buluşmak ümidiyle değerli dostlar, kalın sağlıcakla.